Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Birbirine çok yakıştırılan dizi çiftinin hayran kitlesi gittikçe büyüyor. Sen Çal Kapımı'nın ilk bölümünden beri çok iyi anlaşan ve birbirlerini her fırsatta öve öve efsane partnerleri yapacağı diğer işlerde çok merak ediliyor arkadaşlar. Anında böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Unutmayın ki anında sizler görün. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.